Eminim sen de herkes gibi çalışmadan nasıl üniversite kazanabilirim diye öğrenmek için bu videoya tıkladın. Dershane, kütüphane, okul. <laughs> Hiçbiri değil. Güldürme beni. Sana daha iyisini vereceğim. İşte karşında çalışmadan nasıl üniversite kazanacağının formülü. Hayatını yaşayarak. Önemli olan üniversite kazanmak değil. İyi bir üniversite kazanmak. Bu süreçte de çalışman gerekiyor. Çalışmadın mı? E canın sağ olsun. Bu video senin için. Mezuna bırakırsın. Zaten ilk senen. Ha diyorsan ki eğer zaten bu benim mezuna bırakmış halim. E tamam, o zaman bundan bir ders çıkarırsın artık. Her gün, her saat, her dakika hayatımızı bomboş işler yaparak zamanımızı heba ediyoruz. Şimdi böyle söyleyince çok acımasız geldi belki ama bunu fark etmeden yapıyoruz. Buraya sana nutuk çekmeye gelmedim. Çünkü ben de aynı durumdayım. Bu hayatta rakip elemek yerine dost edinmeyi tercih etmiş olsaydık belki hep birlikte toplanıp ders bile çalışabilirdik. Ama biz nedense rekabeti tercih ettik. Sürekli bir sıralama peşinde, sürekli işte sen benim rakibimsin, seni geçmem lazım, kaç net yaptın, senden daha iyiyim. Sürekli bir koşuşturma içinde birbirimize yarışıp durduk. Bu videoda eğer böyle soruların cevap anahtarını falan bekliyorsan eğer bulduğun zaman bana da at, olur mu? Olan oldu artık. Önemli olan bundan sonrası. Yarın o sınava ikinci defa giren biriysen zaten dejavuyu buram buram hissedeceksin. İlk defa giriyorsan eğer heyecan yapma. İşte baharatlı şeyler yeme. Bütün kuralları anlattırma şimdi bana. Klişelerden bahsetmek istemiyorum. Şimdi çok berbat bir cümle kullanacağım. O yüzden bunu sakın böyle aylarca dershane parası ödemiş babanın yanında asla bu videoyu izleme ve bu cümleyi de sakın ona söyleme. Herkes bu sınava aylarca çalıştı. Bir önceki sınav ya da işte ne bileyim önceden başlayanlar oldu. Aylarını verdi insanlar. Sürekli kitapçıklardan şeylerden parçaladı insanlar kendilerini. Her şeyini, her şeyini verdi insanlar. Vakitlerini, işte hobilerini, belki birkaç konser kaçırdılar. Belki çok beklediği bir sinema filmine git-, gidemedi. Ailesiyle zaman geçiremedi bu insanlar. Herkes çalışarak ve hazırlanarak girdi o sınava. Haksız mıyım? Hayır. Sen ne yaptın? Sen bunların hepsini yaptın. Gram çalışmadın. Sen yarın hazırlanmadan doğaçlama yaparak gireceksin o sınava. İşte senin burada ispatlayacağın şey tam olarak bu. Hiç çalışmadan onları yenerek aslında çok çalışmanın ne kadar boş bir efor olduğunu onlara ispatlayacaksın. Ailene, arkadaşlarına ve herkese. Minimum beklenti, maksimum sonuç. Aylardır bu sınava çalışan insanlar var. Hatta yıllardır başının etini yiyen insanlar var. Hele bir de mezuna kaldıysa Allah'ım delirmelik. Gerçekten illet bir durum. Bu sona yarın senin için çok büyük bir dönüm noktası olacak. İnanılmaz bir moral motivasyonla gir sınava. Ve elinden gelenin en iyisini yap. Çünkü son iki gün. Hatta iki gün bile değil. O iki gün orada oturacağın süre birkaç saat sadece. Atlattıktan sonra bitti. Bitti hocam, bitti.
Gel. Gel gel sen de oyna gel. Vallahi dünya varmış ha.
Oh. Oh. Bitti bitti bitti.
Baba. Biro. Baba. Gel gel. Gel gel sen de oyna gel. Gel. La oğlum ne var la? Bitti bak bitti artık dershane parası ödemek yok baba. <laughs> Yemin et. Oğlum ciddi misin lan, saçma sapan konuşma. Vallahi mı? Allah'ım. Ya Rabbül Alemin sana sonsuz kere şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ya Rabbi. Oğlum üstüm başım çıkaraydım. Allah'ım çok şükür bak çifte. Çifte çift kere milyonlarca kere şükürler olsun, artık dershane parası ödemek yok Allah'ım. Şükür elhamdülillah şükür Allah. Vay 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 Van Depp de abim gelmiş. Gel abi gel kutluyoruz gel. Neyi kutluyoruz? Niye beni aldınız buraya? Ne oldu? Sınav bitti. Y K S geçti. Yemin et şaka yapıyorsun. Bak ben bunu ben bunu kutlarım işte hocam. Ben bunu kutlarım işte. Çok büyük adamsınız lan. Hepiniz çok büyük adamlar olacaksınız ha. Vallahi diyorum bak ben buna şapka çıkarırım. Önünüzde eğilirim. Selametle hocam. Sen de çok büyük adamsın. Çok tebrik ederim hocam. Gel. Gel hocam. Çok tebrik ediyorum. Çok büyük yerlere gelin inşallah. Hepiniz çok büyük adamlarsınız çünkü. Benim ne işim var burada onu da bilmiyorum ama olsun. Bu saatten sonra eğlence başlasın. Attık hoppa. Hoppa. Bundan sonra eğlence baba. Bundan sonra eğlence. Hayat size gelsin lan. Hayat size gelsin kardeşim. Sessiz paşam. Sessiz.
Takım elbiseyi giyince anlık böyle bir bir anda böyle miting havasına başlıyorum böyle. Nereden nereye? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. <laughs> Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Beni bugünlere sizler getirdiniz. Bitti arkadaşlar. Bitti buraya kadar. Maceranın sonuna geldik. Çok fazla çalıştık. Çok fazla deneme çözdük. T Y T paragrafı olsun. İşte ne bileyim fonksiyonel bir şeyler olsun. Paragrafı olsun. Paragrafı olsun. İşte coğrafyası, tarihi, matematiği, logaritması, cartı, curt. Bir sürü birlikte çok fazla soru çözdük. Bana bu ödülü layık gören e, sayın öğretmenlerime, işte burada aramızda geçen yılın Y K S birincisi kardeşimiz de var. Ona da kocaman bir alkış. Tamam yeter. Bana bu ödülü layık gören yılın e, sonuncusu olmuşuz. Türkiye sonuncusu. Brandayı, muşambayı yırt. Attık yapayım mı? Hoppa! <laughs> Limon gibi kızım seni sıktılar. Hoppa! <laughs> Türkiye sonuncusu ödülünü layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Beni sizler var ettiniz. Ya da ben yok ettim. Bir şeyler oldu. Deneme yanılma dünyası. Olabilir böyle şeyler. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Büyük adam olun. Hocam bu nedir ya? Hani bir Türkiye birincisi oluyorduk ya. Kimse sana inanmasa bile ben sana inanıyorum. Yarınki sınavda başarılar asker. Al ve gel. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Alo. Hocam şakaydı o video ya. Vallahi şakaydı. Benim ağzımdan öyle bir şey çıkar mı? Bunlar hep yazılı metin. Tabi tabi şakaydı o. Gerçek değil. Olur mu öyle şey ya? Ben mi? İşte ben deneme çözüyorum burada tabi. Benim deneme burada. Tabi tabi tabi. Tabi ya, ödevlerimi falan hep bitirdim zaten ben. Bitti hocam hepsi. Çözdüm yani. O yüzden gelemiyorum. Yoksa ben bitirdim tabi. Evet evet video şey. Evet doğru tabi.